Küresel iklim değişikliğine bakalım. Dünya üzerinde insanların faaliyetleri sonucunda iklimlerde değişmeler meydana geliyor. Karbondioksit, azot dioksit ve metan gibi gazlara sera gazları ismi veriyorum. Bu sera gazlarının salınımı sonucunda küresel ısınma meydana gelir. Peki küresel ısınmanın sonucunda neler oluyor? Küresel ısınma diyoruz. Bakın ısınma. Buzulların erimesi, deniz ve okyanus seviyelerinin yükselmesi, az yağış alan bölgelerin çölleşmesi, canlıların yaşam alanlarının bozulması, salgın hastalıkların artması, canlı türlerin azalması, şiddetli fırtına ve sel gibi felaketlerin artması meydana gelir. Peki iklim değişikliğinin önleminin yolları nelerdir? Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Enerji tasarrufu yapılmalıdır. Ormanlar ve yeşil alanlar korunmalı, toplu taşıma araçları tercih edilmelidir. Binalarda ısı yalıtımı yapılmalı ve insanlar küresel ısınma konusunda bilinçlendirilmelidir. Birçok daha yorum yapılabilir bununla ilgili. Hava olaylarında birkaç tane anahtar kelime vermiştim. Cümleye baktığımda hava olayı olduğunu anlamam için. Bu iklimde de anahtar kelimelerimiz var. Nedir bunlar? Bakın burası önemli. Sıcak, kurak, yağışlı ve soğuk gibi ifadeler iklimle alakalı. Bir iki kelimem aynen yine hava olayında da aynısı olabilir. Onu cümleye göre çıkaracağız. Şimdi hava olayları ve iklim kıyaslamasıyla devam ediyoruz. Bir notumuz var. Kyoto Protokolü sera etkisine neden olan gazların salınımlarını kısmak üzere sanayileşmiş ülkelere çeşitli hedefler belirleyen uluslararası bir anlaşmadır. Bu protokolün iklimle ilgili olduğunu bilmeniz yeterli. Şimdi hava olayı ve iklim arasındaki farklara bakalım. Bu çok geliyor. Bu ünitede lütfen dikkatli olalım. Hava olayı dar alanda görülürken iklim geniş bölgelerde. Hava olayı kısa zamanda, iklim uzun zamanda. Hava olayları tahminidir. İklim kesin ya da kesine çok yakın. Hava olayında değişkenlik fazlayken iklimde değişkenlik azdır. Değişkenliği de şöyle yorumlayabilirsiniz. Sabah mesela çok soğuk, işte kar yağıyor, öğleden sonra yağmur yağmış böyle ya da güneş açmıştır falan. Bu değişkenlikle alakalı. İklimde böyle bir durum yok. Hava olayı günün belirli zamanlarında yapılan gözlemlerle belirlenirken iklim en az 30-35 yıllık verilerle belirleniyor. Meteorolog hava olayı ile ilgilenen bilim adamı. Meteoroloji hava olaylarını inceleyen bilim dalı. Klimatolog iklimle ilgilenen bilim adamı. Klimatoloji iklimi inceleyen bilim dalı. Hava olayı ve iklim arasındaki farklar bu şekilde. Mutlaka buraya dikkat edelim. Gelebilecek soru tarzlarından bir tanesi. Evet, ünitemiz bitti. Şimdi bu ünitede neler gördük? Kısa olarak ondan bahsedelim. Mevsimler ve iklim ünitesini ikiye ayırdık. Mevsimler ve iklim olarak. Mevsimler bölümünde dünyanın hareketlerini, mevsimtarihlerini, birim alana düşen enerjiyi, gölge boyu grafiğini ve eksen eğikliği durumunu inceledik. İklimde ise, iklim bölümünde ise hava olaylarını, yağış türlerini, rüzgarı, iklimi, hava olayı ve iklim arasındaki farkları inceledik. Şimdi konuyla ilgili test çözelim.